Lige ara verilmeden yine hafta sonu oynanacak ikinci yarının ilk hafta maçıyla devam ediliyor olacak. Futbolcularımız antrenmanı ısınma çalışmalarıyla sürdürüyor. Devam ediyor antrenman. 17 Ocak 18 Ocak'a bağlanırken gece yarısı saat 1 sularında İstanbul'a gelmişti. Dünyaca ünlü yıldız isim Mesut Özil. İlk İstanbul'daki görüntülerini yine Fenerbahçe Televizyonu ve Fenerbahçe YouTube hesabımızdan canlı olarak ekranlara getirmiştik. Sizlere aktarmıştık. O görüntüler, o anlar gerçekten çok konuşulmuştu. Çok ses getirmişti. Dünyaca ünlü bir ismin İstanbul'a ve takımımıza katılmasının ardından dünyada da çok büyük bir etki yaratmıştı. Mesut Özil'in İstanbul'a geldiği o ilk anlardaki görüntüleri ve bugün de yine tüm dünyanın gözü Mesut ve Fenerbahçe'mizin üzerinde gerçekleşen rüyanın o ilk anları yine ekranlara, sahanın bir diğer noktasına, köşesine geldiler. Burada yine çalışmalarıyla antrenmana devam ediyor olacaklar. Bugünkü antrenman programında futbolcularımız antrenmandan görüntüler, notlar takımımızla ilgili sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Mesut Özil antrenman için sahaya çıkarken ilk duygularını Fenerbahçe Televizyonu ekranlarından ve Fenerbahçe YouTube hesabı